Já sei, foi só um grão de cristal.
Do nada eu fico chique, os parça um drink, cama e blunt, pensam, faço pique, devo nada pra ninguém, mano.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta FNAF 2 oynuyoruz. Yani Five Nights at Freddy's 2. Hadi yine iyisiniz. Yine video getirdim size, videosuz kalmayın diye. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. <laughs> FNAF oynayanlar bilir zaten. Bilmeyenler de baksın işte. Bilmiyorum. Şimdi burada amaç hayatta kalmak. Yani burada saat maat yok. Şöyle bakalım. Kimse yok. Balon boy gelmemiştir. Yok, gelmemiş, yok. Evet, ışık. Bu ne biçim bu ışık kardeş, içerisi görünmüyor. Şöyle bakalım. Ha, böyle istediğimiz yere gidebiliyoruz yani. O oyun gibi değil. O oyun gibi dediğim FNAF gibi değil. İstediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Başka bir şey yok yani. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar izlenmemiz düşük. Yani like almıyor videolar. Eskiden like alıyordu yine. Ama da işte orada Foxy var. Işığı aç bakayım. Abi ışık açılıyor ama. Aha, orada. Şerefsiz. Bu lamba açık kalmış, kapat. Heh. Bu video editsiz olabilir arkadaşlar. Yani 2 GB'lık yer kaldı zaten. Fox orada mı? Tamam, gitmiş. Yürüyüp gitmiş. Burada kimse var mı? Yok. Neyse. Yani size şöyle diyeyim. 1, 2, 3 hafta yani video gelmeyebilir. <laughs> Neden? Çünkü içerik yok arkadaşlar. İçerik olmadığından da yani video çekemiyorum. Bir de alan zaten yok. Heh, öyle. Işığı kapatın abi ya. Şarjı şey yok mu lan? Ne derler ona? Ne diyorlar ya? Bilmiyorum. <laughs> Sesi açalım biraz da. Freddy geldi lan. Toy Freddy. Evet. Ya şöyle bir size gezdireyim şurayı. Bu oyuna girenler de yoksa oyunun ismini koyacağım zaten. Şöyle. Video kısa olabilir yani. O kim lan? Aa, Toy Bonnie. Toy Bonnie burada takılıyor. Kameraya bakıyor. Neye bakıyorsun lan? Bir şey yok orada kanka, sen neye bakıyorsun? Toy o Withered Chica. Withered Chica. Bu Withered'lar nerede ya? Anam. Withered Freddy ile Withered Bonnie burada. Foxy içeridedir. Ya be. Kim üzdü lan seni? Kaç abi kaç. Lan lan sen buraya ne ara geldin? Manyak. Ses size geliyordur inşallah. Aha, bunlar ortaya gelmiş ya.
Sen buraya mı geldin ya? Abi ne yapıyorsunuz oğlum? Manyaklar, ışık bozulacak. Abi balon boy nerede? Ben balon boyu çok seviyorum. O çok şerefsiz ya. Toy Chica nerede ya? Hiç görünmedi o bize. Şuna maske takıpça gidiyor bu kardeş. Yani akıl var, mantık var. Ben öyle biliyorum. Ama gitti adam, ışığı açıp açıp kapadı gitti adam. Ben aha Toy Chica dedik, Toy Chica geldi. Abicim senin bir gagan var, bir gagan yok ya. Sen aha geldi. Soldan geliyor. Ay sağdan geliyor falan. Oğlum yolları karıştırdım. Nerede o? Oyunda kamera yok. O kadar. Reis. Bu kızdan erkeğe dönüyor. Tipe bak ay. Aga. Tipe bak. Allah, maskeyi tak. Tak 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 tak, maskeyi tak. Yandan da bir tırt şey geliyor. Maske taksaydınız ölmezdiniz kardeş. Bu reset çekti lan galiba. Aga. Ben maskemi çıkarmam. Ben maskemi çıkarmam. Gitti lan. Bu kaldı. Bir havalandırmayı artık boşaltabilir miyiz beyler? Oradan kim geliyor? Buradan da şey geliyor. Sen de hoş gelmişsin kardeş. Şuraya tipe bak. Tibiti gibi göte bak. Ay götüne sıçtım. Tövbe yarabbim. Küfür de ettik ama. Küfür değil, göt. Mangle Reis geliyor. Bak orada. Mangle. Ağzımdan garip garip sesler çıkartıyor. Neyse. Lan yukarı nerede lan? Birazdan bitireceğim videoyu. <laughs> Neyse. Diyorum oğlum haberciler gibi ikide ben video çekmeyi unuttum ha. Allah. Bu arada Mangle burada eşek gibi ses çıkartıyor. Onun sesinin kulak şeyi anasını satayım. Ses kirliliği hep. Sen helada ne arıyorsun? Oo, bu ne lan? Tuvalette olan şeye bak reis ya. Ben böyle pizzacı. Balon boy geldi, koş. Koş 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 koş. Yok lan burada. Ne yapıyorsun lan sen? Lan bu çok tatlı değil mi lan? SS'ini al şunun. Bak SS aldın mı? Tamam al. Gönder bir tane balon boy dediğin şerefsiz bir arkadaşına. Tipsiz dediğin bir tane arkadaşına gönder onu. Mangle havalandırmadan geliyor muydu? Mangle havalandırmadan gelmiyordu ya. Tavandan gelmiyor muydu?
Ben Mangle havalandırmadan gelmiyor diyor. Allah çok garip. Allah, Golden Freddy mal takmaz ki. Ya da havalandırma yapar. Niye hiçbiriniz jumpscare yapmıyor? Puppet nerede? Puppet'in şeyi nerede? Gitti şey. Neyse, şimdi yavaş yavaş videoyu bitirelim. 6 dakika oldu ama. Ya da bitirmeyelim. Benim de var ya video çekmek için bir keyfim yok. Hiç keyfim yok yani. TikTok hesabımı da takip ederseniz sevinirim. 2033 takipçiyiz. Bir 2100 takipçi olamadık yani. Videolar ne keşfete çıkıyor ne bir şeye çıkıyor. Allah, şey geldi. Neydi bunun adı? Adını unuttum. Adı neydi onun ya? Shadow Bonnie, Shadow Bonnie. Siz bize ne yapıyorsunuz lan? Hı? Shadow Reis ne abi? Shadow şey nerede? Shadow Freddy. Evet. Kardeş, videoya selam ver bakayım. Ha, dişlerinde beyazmış ya. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video kısa oldu, onun için kusura bakmayın. Alan yok çünkü. Videomuz bu kadardı yani. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öteki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.